Videoda şu an. Ay maşallah.
Bir çıpayı çıkmadı ha.
Aşçıbaşı mangal da yakıyorsun. Balık için mi yakıyorsunuz acaba?
Evet.
Hazır gelmişken.
Efendi kaptanın balık yakaladı.
Oo, mangal da hazır aşçıbaşı, mangal da hazır. Tam mangalın üstüne atacağım, hiç merak etme.
Mangalımız hazır. Balık geliyor.
Hemen hemen.
Tamam, direkt mangalın üstüne atacağım.
Balık geliyor. Füze gibi geliyor, füze.
Kızakladı.
Vay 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 vay.
Aşçıbaşı mangal hazır, mangalın üstüne atacağım.
Mangalımız hazır. Hazır efendi kaptan. Mangalımız hazır, yanıyor.
Ay maşallah. Tombik mi yine? Tombik galiba.
Abi orta.
Bu büyüklüğünden büyük galiba. Ha? Büyük mü? Aynı mı?
Evet işte idare eder.
Evet, mangalımız hazır, balığımız geliyor.
Mangal da hazır.
Evet.
Mangal da hazır.
Hadi bismillah.
Ay maşallah. Yardım etsinler mi? El atsınlar mı el? Yardım edin de.
Ya. Hadi arkadan biri gideceksin. Çekil.
Nerede göremiyorum.
Çek çek, doğru mangala atacağım. Hadi mangala aşçıbaşı, mangal üstüne
Ay maşallah büyük bu.
Ay maşallah.
aşçıbaşı hadi.
Allah yaktı yaktı etrafı.
Hadi mangalın üstüne ya. <laughs> Mangalın üstüne ya.
Tam yol mu? Ne tam yolu ya?
Ay maşallah.
Ay maşallah. Yok yok, ona ben tekme attım.
Tekme atmış o.
<laughs>